Herkese merhaba. Bugün A101'in 11-17 Şubat haftanın yıldızları kataloğunu ve 10 TL üzeri indirimli ürünlerini inceleyeceğiz. Başlamadan önce indirimlerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. İlk ürünümüzle başlayalım. Omo 1690 ml sıvı deterjan 114.90 yerine 89.90. Bebelak bebek maması 400 gram 119.90 yerine 94.95. 2, 3 ve 4 numaraları mevcut. 101'li Mendiva ıslak havlu 24.50 yerine 18.50. 500 gram Çaykur Altınbaş siyah çay 51.75 yerine 44.75. 2,5 litre Sütaş ayran 45 lira yerine 37 lira. 2,5 litre Tork ayran 47 lira yerine 38.50. 220 gram Şahin sucuk dana kangal fermante 69 lira 75 kuruş yerine 59 lira 75 kuruş. Okey 12'li prezervatif çeşitleri 49 lira yerine 34 lira. Silk and Blue kadın dantelli bralet siyah rengi 32.95 yerine 26.95. Geçelim 10 lira ve üzeri alışverişlerinizde indirimli olan ürünlere. Nescafe Blend 80 gram granül kahve 49.90 yerine 24.95. Finish Quantum Ultimate 40'lı bulaşık makinesi tableti 219.90 yerine 109.90. Finish Quantum Max 48'li bulaşık makinesi tableti çeşitleri 219.90 yerine 109.90. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Gelecek indirimleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.